Marie Curie hangi radyoaktif elementleri keşfetti? Marie Curie'nin keşfettiği radyoaktif elementler. Marie Curie, yirminci yüzyılın en önemli bilim insanlarından biridir. Radyoaktiviteyi keşfeden ve iki radyoaktif elementi izole eden ilk kişi olarak, tıp ve bilim dünyasına büyük katkılarda bulunmuştur. Curie, bin sekiz yüz doksan sekiz yılında kocası Pierre Curie ile birlikte, uranyumun doğal olarak radyoaktif olduğunu keşfetti. Bu keşif, radyoaktivitenin yeni bir bilim dalı olarak ortaya çıkmasına yol açtı. Curie ve Pierre, uranyumun radyoaktif özelliğini taşıyan yeni bir element keşfettiklerini de düşünerek, bu elemente polonyum adını verdiler. Polonyum, Polonya'nın Curie'nin doğum yeri olması nedeniyle bu ismi aldı. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında ise Curie ve Pierre, uranyumdan daha radyoaktif olan ikinci bir element keşfettiler. Bu elemente radyum adını verdiler. Radyum, tıpta kanser tedavisinde kullanılan önemli bir maddedir. Curie'nin radyoaktif elementler üzerindeki çalışmaları, bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Radyoaktivitenin yeni bir enerji kaynağı olabileceği düşüncesi, nükleer enerjinin keşfine yol açtı. Curie, radyoaktiviteyi keşfettiği ve radyum ve polonyum elementlerini izole ettiği için, bin dokuz yüz üç yılında Fizik Nobel Ödülünü, bin dokuz yüz on bir yılında ise Kimya Nobel Ödülünü aldı. Curie, bu ödülleri kazanan ilk kadın bilim insanı oldu.